Neyse değişti şimdi. Dayı şu daha iyi. Heh.
Oo.
İyi bak güzel oldu. Beleş renk. Ben nereye gidiyordum ya? Yine dokumacı geçiyor. Eski dokumalarınız alınır. Overlockçu geldi, overlockçu. Kendi köpeğimi aldım. Buggy'mi de aldım. Köpeğimle buggy'mi şeye götürdüm. Öteki eve. Dayı çok hızlı girdik.
Uykum geldi. Of.
Oy kolunu kırdı. En sevdiğim.
Ben daha çok kafa kırmayı seviyorum. Böyle hani böyle çeviriyorlar da kırıyorlar ya, o da çok güzel oldu.
Ne abi özel gücünde yapıyorum. Abi ananı. Lan oğlum bir özel hareket yaptırtmadım. Amına. Gel oğlum gel. Of ters çevirdim. Kolunu kır işte ya. Kolunu şöyle ters çevirtirip kırıyor. Bak şu inek tepedekini öldüremiyorum. Dur. Hı benim çocuğu seni. Şuralarda bir bok yok.
Adam öldü ama.
Uykun geldi yalım.
Benim her zaman uykum. Hani mesela ben gündüz olsa bile her yerde uyuyabiliyorum.
Yapalım.
Fark etmiyor.
En iyisi.
Bir ara hatta şey olmuştu. Okuldayken duvara yaslanıp uyumuşum. Sıraya değil de duvara.
Ben parkta uyudum ya. En güzel parkta.
O da güzel oluyor bu arada.
Bankta uyumak.
Hele bir de şeyde uyuyacağım. Böyle hafif serintili bir bankta uyuyacağım böyle. Sessiz olan.
Mükemmel oluyor ya. Uyumak.
Allah bugün bizim burada bir tane gezme yeri var. Oraya akşama mangala gidecekmişiz.
Yatıyor. Çimenlik.
Allah yatıp uyuyacağım. Kimseyi de takmayacağım. Kendime şey götüreceğim.
Tuvalete bak.
Bildiğim böyle bizim burada şey var. Minder tarzı bir şey var. Onu götüreceğim. Sereceğim böyle. Üstüne de kilimi sereceğim. Yatacağım. O tuvalet mi?
Yayında tuvalet. He. <laughs> Adamlar buraya sıçıyor. Direkt aşağı gidiyor.
Allah'ım ya. Ay düşünsene bir de onun altına denk geliyorsun, kafana şak diye böyle yapışıyor.
Yapışır kalır. Oy hadi bir güzel bir şey çık. Ne çıktı? İyidir, bunu yaparız şimdi bir eve gidince. Dayı bu nasıl bir yiyiştir Allah seni.
Allah adamın yiyişi beni benden aldı. Yalan yok.
Biz buradan mı geldik lan? Oo.
Allah evde hiçbir şey yok. Gerçekten.
Ay boynunu kırdı. Ay yerim.
Girdim içine düştü. Ama en güzeli bu olur biliyor musun? Böyle tutacaksın, yatıracaksın. Krak diye böyle bir ses gelecek ya, boyun kırma sesi.
Baba baba bir dinle. Hadi bakalım.
Seni yiyebilir miyim? Çok tatlı gözüküyorsun bugün. Çok terliyim, tuzluyum. Hiç tatlı değilim emin ol.
Tuzlu şeyleri severim. Kuru pastam benim.
Acı sever misin?
Kim?
Acı mı? Acımız büyük. <laughs> Geleyim seni.
Bir şartla.
Hayır sıkma. Sivilcelerimi sıkma. Hayır yapma yapma yapma.
Bir şartla ama çok çirkin duruyor.
Oh.
Hayır yapma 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 yapma. Çirkin durma zorunda değil. İnsanlar ne derse desin umurumda bile değil.
Ya be git, senden mi uğraşacağım bir şey?
Olabilir geçeyim bugün.
Oy yerim ya. Kolunu kırıyor.
Birazcık garip çıkıyor.
Çok güzel kırıyor.
Neyse.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ya.
Çok güzel kırdı orada. Çat. Of.
Genshin oynamaya gidelim mi?
Genshin oynayalım mı?
Allah Kamil abiye Genshin indirdik. Bir ara telefonumu alırsam. Bir de Mario Bey Allah izin verip de gelirse. Onunla beraber Genshin oynayacağız üçümüz. Seni de alırız. Sen de aşağıdan bağlanırsın.
Ama ben seninle oynamak
Sen Genshin bırakmıyor muydun ya? Ne oldu? Allah Allah.
Allah ben bırakmıyorum.
Bir ara oynamayacağım bilmem ne falan dedin ya.
Sinirlendim çünkü karakter çıkmadı. O yüzden.
Ne karakteri ya?
Ya bir tane istediğim bir Kazuha diye bir karakter vardı. 50-58 tane mi neviş yaptım. Hiçbir bok çıkmadı.
tuvalet.
Sinirim bozuldu.
Benzin bidonu yok mu dayı buralarda?
Vur bana.
Vur bana.
Tamam bırak git annemin gelip gelmediğine bak.
İyi, karşında para alacağım.
Yok ya.
Şunu merak ettim ya. Şunu nasıl bir şeymiş? Yeah. Suratı boyanıyormuş sadece.
Ben değil de.
Ya değil deli ya. Dur dur.
Ya.
Bu nasıl?
Tomurcuk tomurcuk olur.
Aa, beni ısırınca öyle olur ablası. Alerji mi yaptık lan yoksa? Az önce çocuğu ısırdım, çocuğun kolu tomurcuk tomurcuk olmuş.
Neye?
Dişimin izidir o ya.
Evet kanka. Köpek.
Kamil abi dün mü dünden önceki gün mü benim elimi bir şey ısırdı ve parmağım şu an bildiğin affedersin ama bayağı bir şiş.
Ne kadar?
Ya parmağımı şey yapamıyorum, bükemiyorum fazla. Tam böyle dikleştiremiyorum da.
Nasıl bir böcek?
Acıyor böyle.
Nasıl bir böcek?
Ne bileyim akşam gelip ısırmış herhalde. Böyle hiç şey yaptırmıyor, oynattırmıyor doğru. Bir de kaşınıyor arada, sinir bozucu oluyor.
Geçecektir, geçecek.
Otur.
Krem falan sürdüm de hiçbir şey yaramıyor.
Beni eşek arısı soktu elimi.
Benim bir ara içime ara girmişti Kamil abi. Tişörtümün içerisine. Dondurma yerken. Sonra işte vız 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 ses geliyor.
He?
Allah Allah dedim, nereden geliyor? Sonra böcek içimden çıktı. Ama benim bir çıkarışım var, görmen lazımdı.
Çığlık ata ata mı? Normal bir şekilde mi? Bağırarak mı?
Yavrusu ya.
Bayılarak mı?
Yavrusu.
Arının yavrusu mu?
Evet.
Ben arı besledim ama arının yavrusunu hiç görmedim. Benim arıya alerjim var.
Bizim sınıfta yaşayamazdın o zaman. Bizim sınıfa her gün falan arı geliyordu bazen yani. Bir ara hatta haftanın her günü girmiş.
Benim nasıl alerjim var ya? Bak şöyle var. Arı mesela beni soktu ya kolumu, bacağımı ya da gözümü. Örnek vereyim, benim gözümü çok soktular.
Evet.
Gözümü soktu mu arı? Gözüm kapanıyor böyle, öteki gözüm yarı açık oluyor. Şişiyor böyle öküz gibi böyle, yüzümün yarısı zaten şiş bir şekilde duruyorum böyle.
Kamil abi tuvalet yapmayı denesene bir orada.
Yapılmıyor.
Oluyor mu?
Arkadaşlar tuvalet yapmayı niye deneyeceksin?
Adam belki sıçma yeteneği vardır.
Adam işemiyor ki sıçsa Allah sen. Buraya da ne var?
Belki her arabayı sürerken sıçıyordur aslında.
Ne güzel oldu. Arabanın arkasından ufak ufak keçi boku gibi.
<laughs>
Belki de çocuk düşecek. Hiçbir şey yapmıyorsun.
Ne oldu? 15'te 15.
Pompalı çok iyi ya.
Bam.
Pompalıyı geliştirmek çok iyi olmuş. Bak bizim hemen adamlar buraya gelmiş.
Hmm.
Burası tamam o zaman. Hemen şuraya basalım.
Tatile gitme konusunda. Evet.
Geleceksin.
Ya gideriz ya.
Eniştemgil'le konuşuyorlar şu an.
Ya tamam gideriz o zaman. Bu arada araba çok güzel gözüküyor.
Bakayım. Bu ne lan? Keko arabası gibi bir şey.
Evet. Piyu!
Şu mu güzel araba?
Tabii efendim. Bir tane daha çarpsana böyle hayvan gibi.
Keko arabası olmuş.
Yeah.
Adam adam öldü amına koyayım. Oo bayağı parça.
Çok az veriyor bunlar ya.
Kanka ben aşağı bir şeyler almaya gidiyorum.
Okey.
Bana dondurma ve soğuk içecek al. Kamil abi sana da bir şeyler ısmarlayayım mı?
Canga.
Hayır.
Kendimi goril gibi hissediyorum çünkü.
<laughs>
<laughs>
Yok benim.
Ha, senin hadi siktir git.
Benim.
Ya bir bu
Ne istiyorsun?
Eti canga.
soğuk bir şeyler al. Bir tane dondurma al.
Kakolu.
Ha.
Etli canga al bir tane bana.
Jangal mı?
Canga.
O neydi? Ha, reklamlar çıkan şey.
Babam evet.
Ha.
Bir tane canga al. Bir tane soğuk içecek al. Bir tane de dondurma al.
Soğuk içecek olarak meyve suyu alıyorum. Kola. Annem gel.
Fuisti.
Lipton Ice tea de alabilirsin.
Fuisti fuisti.
Aynen mangalosu vardı ya onun ondan.
Alayım. Başka abur cubur olarak
Kola içmiyor musun lan sen?
Ya ben içiyorum da benim kansızlık var. Demirde 2 çıktı. Annem kolayı yasakladı.
Arkadaş benim konuştuğum kızlarla niye kansız var hepsini?
Ama benim genetik olarak var annemden gelme.
Ezeli mi bunları? Yok ya, yardım edeyim.
Evet.
Dur su vereyim şuna, yazık adam. Ben o kadar da cani birisi değil. Sonra vuracağım ama. <laughs> Bu adamlar bilgi veriyor bunlara su verirsen. Bak bir tane geliyor ineğin biri konvoy. Bak geldi bak bak. Düt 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 edecek şimdi.
Evet.
Ezme piç, ben ezme. To amına kodumun çocuğu. Senin amına kodum.
Şüş yarısını içtim.
Tamam önden çıktı bu.
Aa çarpıldı.
Bunlarda da bir tane araba var.
S.
Makine. Ay böyle arkadan mayın gibi bir şey atıyor. Arabalara iyi hasar veriyor.
Vay. Of,
Fare mi lan o? Al fareyi. Dur onu. Kertenkele yazmış adam. Yemek olarak gösteriyor kertenkeleyi.
Allah'ım ya. Health is full diyor bir de. Allah. Bir koy yeter. Bam. Of. Adam da geberdi.
Sikerim suyunuzu bana yetmiyorsa. Dur mavi tik çıktı lan, ne mavi tiği.
Ta burada çıkıyor. Gidelim bakalım neymiş o. En sevdiğin yiyecek ne? Yemek.
Valla ben akşama <laughs> kola mangal yiyeceğim. Şimdi de bir tane canga söyledim kardeşime. Bir tane de Lipton.
This hideout. What can you tell me about
Bir de yanına dondurma söyledim de dondurmayı ne zaman yiyeceğim acaba?
I don't know. Too many nooks, tunnels, and dugouts to say for sure.
Yemek yemek. Bildiğin yemek. Düz yemek.
Better find the right one.
En fazla sevdiğin yemek ne?
En sevdiğim yemek. Hmm. Lazanyaya bayılırım. Kendi yaptığım özellikle.
Ne?
Lazanya. Evde arada yemek niyetine yapıyoruz. Yiyoruz bazen.
Garfield'ın sevdiği...
Evet o. Ben hatta üstüne bir de çeşit çeşit peynir atıyorum. Çok güzel gidiyor.
Aradaki ne? Dur. Tarifine bakalım. <laughs> Belki yaparım, hiç belli olmaz.
Basit ya aslında. Şeyden hatta biz Migros'tan falan
400 gram kıyma, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 adet kuru soğan, 2 adet domates, 2 yemek kaşığı domates salçası, 2 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 su bardağı sıcak su. 1,5 su bardağı.
evet,
Başamel sosu. 2 yemek kaşığı tereyağı, 3 su bardağı süt,
beşamel sosu da çok güzel oluyor.
Herkese merhabalar.
yarım su bardağı un, 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber.
Nefis Yemek Tarifleri mutfağına hoş
Lan oğlum ben yemek tarifi mi sordum? Bir su bardağı kaşar peyniri. Rendesi.
Sen en çok hangi yemeği seviyorsun peki?
Yaprak sarması.
Dolmayla çok güzel gider. Bir de yoğurt yanında.
Ben yaprak sarmasını öküz gibi yiyorum.
Careful.
Bir de şey olacak. Anneannenin yaptığı olacak. Bir de acı olacak böyle birazcık. Ben öyle seviyorum ya. Çok güzel oluyor.
Yaprak sarmasını mı?
Evet.
Ben kendim yaparım dayı.
En güzel. Kendin yap kendin ye.
Bana diyorlar evlen diyorlar. Ne evlence dedim ya. Ne gerek dedim. Kadının yapacağı işler erkeğin yapacağı işler ayrı diyor. Ne alaka dedim.
Valla herkes her şeyi yapabilir. Kimse de öyle demez.
Of, kafaya duvar vurdu. Seviyorum baba. Ya yapma.
Ben 5 dakikaya gelirim. Bir kapıya bakayım. Hadi.
Okey.
Yahu direkt ölmeyin ya. Amına koyacağım ha.
I heard tell there's one who knows how to cook powder here.
And if I was that one?
I'd get you out of here. Are you him or not?
Yes. Yes, I am. Seeing as I killed those two who fed me. They call me Blaskap. Hail from the Bullet Farm.